Geçenlerde biliyorsunuz ki bir oyun serisi çekmiştik ve oyunlara girip o dünyalarda Müslümanca etkinlikler yapmıştık. Aslında hemen hemen bütün podcastlerimde oyun videoları kullanıyorum ve buna yer yer eleştiri de geliyor arkadaşlar. İşte daha düz bir şey koysan olmaz mıydı ya da daha ciddi şeyler falan diyorlar. Ancak birincisi evet o şekilde de olabilir ama zaten herkes öyle yapıyor. Burada bir orijinalite koymak önemli. Özellikle Müslümanlar arasında böyle yapan gerçekten çok az ya da ben gerçekten bilmiyorum. Videoda tutuculuk açısından da önemli bu. İkincisi bizim podcastlerimiz daha çok gençlere hitap ettiği için bu kitle bazında yapılan podcastlerin geneli oyun videolarıyla yapılıp o şekilde yayınlandığından ve genç kardeşlerimize hitap edebilmemiz için onlara videoda tutucu oyunlara ihtiyacımız var. Bundan dolayı kullanıyoruz arkadaşlar. Hal böyleyken yine birkaç kardeşimizden oyun oynamak caiz değil ki. Daha önemli işler yok mu? Ümmetin imanı yanarken, Gazze'de zulüm devam ederken nasıl olur da oyun oynarsınız vesaire diyenler oluyor. Kardeşlerim vallahi kimseyi kırmak istemiyorum. Belki iyi niyetlerinden söylüyorlar bunları. Ancak bu dünyada asıl eğlenmek Müslümanın hakkı değil mi ya? Kafirler, günahkarlar istediği haltı yiyorlar. Allah'ın her türlü nimetlerini kullanıyorlar, eğleniyorlar, gününü gün ediyorlar. Allah isyan ede ede yapıyorlar bunu. Biz Rabbimizin yolunda ilerleyen gençler mağarasına kapanır. Böyle bir köşede zikir çekersek sürekli, sadece akşama kadar kitap okursak, başka hiçbir şey yapmazsak falan, sürekli robot gibi yaşarsak böyle hayat geçer mi Allah aşkına? Tamam böyle yaşayan çok büyük alimler olmuş ama biz onlar gibi olamayız ki yani. Onlar gibi olabilir misin gerçekten? İnanıyor musun buna? Gerçekten günde 10 saat kitap okuyabilir misin mesela? Arkadaşlar Peygamberimiz de şakalaşırdı. Eşleriyle oyun oynardı. Çocuklarla abdest suyunu birbirlerine atmaca oyunu var mesela, onu oynuyorlarmış. Ya da Medine sokaklarında kılıç kalkan gösterilerine katılırdı vesaire. Bunları hep hadislerden okuyoruz işte. O dönemin oyun şartları neyse Peygamberimiz de onu yapıyormuş. Her zaman cehenneme, her zaman böyle ciddi şeyler anlatmıyormuş ki. Bazen de neşeleniyormuş yani Peygamberimiz. Evet hayatı boyunca genel anlamıyla hüzünler yaşıyor. Böyle hüzünlü geçiriyor biliyorum. Ama eğlence vakti, dinlenme zamanında bunu çok iyi yapıyormuş yani. Ve bunu yapan Müslümanlara da kızmıyormuş. Çünkü biliyor ki onlar İslam vazifelerini yapıyorlar. Namazlarını kılıyorlar, ibadetlerini aksatmıyorlar. Anladınız mı? Bir Müslüman genç ibadetini yaptığı zaman maç da izleyebilir, spora da gidebilir, Luna Park'a da gidebilir, mangala da gidebilir. Parası varsa yat kiralayıp tura da çıkabilir, bilgisayar PlayStation oynayabilir. Bunda bir sorun yok kardeşlerim. Yeter ki İslam'a hakaret eden bir oyuna destek vermesin, İslam'a hakaret eden bir filme destek vermesin vesaire. Yeter ki oyunda milletin itemlarını çalıp, hesaplarını çalıp kul hakkına girmesin değil mi? Oyun oynuyorum, film izliyorum ben diye sabahtan akşama kadar ailesini, ibadetlerini aksatmasın değil mi? Mesela ben hem ibadetlerimi yapıyorum hem de oyun oynuyorum. Story tarzı oyunları çok seviyorum mesela. Sonra kalkıyorum, kitabımı okuyorum, size bu videoları çekiyorum vesaire. Yeter ki harama girme. Sen yeter ki boş eğlencelere dalıp hayatını tüketme değil mi? Eğer ibadetlerini yaparsan, ilmini okursan, ameline dikkat edersen eğlenmek hakkın kardeşim. Ama tabii ki İslami sınırlar içinde. Eğlenmek asıl senin hakkın, bak bunu unutma. Bu nimetler asıl senin hakkın. Oyuna para vermek israf mı diye düşünme. Ver al, çekinme. Eğlenceye para yatırabilirsin. İsraf etmedikçe, sorumluluğunda olan kişileri ihmal etmedikçe yapabilirsin bunu. Ha bir de bunun korsan versiyonları var. Mesela işte korsan film, dizi vesaire. Bunda genel olarak şöyle diyorlar arkadaşlar. Uygun mudur değil midir konusunda. İşte mesela üyelik alacak ya da oyunu satın alacak ama imkanı yok, alamıyor. Tabii ki her şeyden önce her şeyin parasını verip almak, onu o şekilde kullanmak, firmaya, şirkete hakkını ödeyerek almak En doğrusu. Müslümana yakışan da budur. Ama mesela bir Müslüman genç bir program kullanacak. Oradan hayırlı işler üretecek ya da ne bileyim bir oyun oynamak istiyor falan. Bir film izlemek istiyor ama buna maddi imkanı yok. Özellikle Türkiye gibi bir yerde yaşıyorsan. İşte böyle bir durumda şöyle bir kıstas var. Bunu satan firma korsanı umursuyor mu umursamıyor mu? Bak bu çok önemli, tamam mı? Arkadaşlar çoğu umursamaz. Çünkü korsan dağıtımlar firmaya çok büyük bir kar getirir. Mesela Minecraft oyunu sadece korsanlarla satılarak dünyanın en iyi oyunları arasında sayılmaya başladı. Adamlar bundan memnunlar. Herkes korsan oynadı mesela. Bir şey demediler. Anladınız mı? Onun gibi. Ama mesela ben geçen ne yaptım? Gittim satın aldım. Çocukluktan beri sürekli korsan oynuyordum ama gittim satın aldım. Çünkü vicdanım el vermiyordu. Adamlar o kadar uğraşmış değil mi mesela? Kafir olsa bile vermen gerekiyor hakkını. Dediğim gibi korsanlar büyük bir kar getirdiği için gözünü çoğu yumuyor, tamam mı, bu gibi şeylere. Bir oyunun, filmin, kitabın kopyalarını internette her yerde gezebiliyorsa, böyle her yerde görebiliyorsan bu dağıtım şirketinin bunu çok umursamadığına bir işaret olabilir. Çünkü isteseler gerçekten buna engel olabiliyorlar. Telif hakkını sapasalam koruyorsa mesela, böyle bunu kafaya takmışsa, böyle firmalar var. Onlardan tabii ki de zaten internetten zor buluyorsunuz. Bunu fark edersiniz zaten. Korsan da almak caiz olmuyor ama özellikle hayır yolda kullanılan programlar dedik. Hakeza ya da dediğim gibi hiç maddi durumun yok falan. Oyun firması, film şirketi bunu pek takmıyor. İşte o zaman kullanılabiliyor, izlenebiliyor, oynanabiliyor diyebiliyorum. Tabii yine siz araştırın. Allah eğlenceye kapılıp ilimden, amelden taviz verdirmesin ancak helalinden eğlenmeye de hakkı olan Müslümanlara helalinden eğlenmeyi hem bu dünyada hem de ahirette nasip etsin. Amin. Selametle kalın kardeşlerim. Bir sonraki podcast'te bakalım ne konuşacağız. Vesselam.